Çağırıyor bizi mazi, ya şehidiz ya da gazi. Kör olsanız yine bizi göreceksiniz. Çağırıyor bizi mazi, ya şehidiz ya da gazi. Kör olsanız yine bizi göreceksiniz. Görün mazlumun göcünü, kralı tahtı tacını, şu garip Türk'ün gücünü göreceksiniz. Görün mazlumun göcünü, kralı tahtı tacını, şu garip Türk'ün gücünü göreceksiniz.
Evet, merhaba değerli takipçilerimiz. Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam sizlerle birlikteyiz. Şöyle bir bakalım, merhaba diyelim dedik arkadaşlar. Kısa bir süre buradayız. Evet, ilk mesajı Elif Ertunç atmış. Elif selamlar demiş. Teşekkür ederiz Elif. Hiç yazmıyorsun, hiç görüşemiyoruz. Yayın açmasak demek ki gittik. Evet, Muhammed Miraç selamlar demiş. Aleyküm selam Muhammed, hoş geldin. Türk'ün gücü severiz diyor. Teşekkürler. Güzel parça. Sema Akdoğan kolay gelsin demiş. Teşekkür ediyoruz. Evet, aynen Muhammed. Melodika selam, Allah'a cevap verin. Sizce Z memuru mu? Dur bir dakika. Herhalde benim çeviri açık. Evet. Heh. Selam demiş. Allah aşkına cevap verin. Sizce zabıta memuru mu? Katiplik mi daha iyi? Şimdi senin hangisinde iyi çalışabileceğini biz bilemeyiz. Onu sen bileceksin. Kafana yatana git yani. Abi ben polis olabilir miyim sence demiş. O kulaktaki problemi halledersen tabii ki olur. Ya abi vallahi yazamadım, hiç kusura bakma, seviliyorsun demiş. Hep hikaye Elif, hep yazamadım, seviliyorsun. Seven insan <laughs> yazar yani. Neyse, devam ediyoruz. Hoş geldiniz yeni takipçiler. Polis Özel Harekat hoş geldin. Evet biliyorum zaten Miraç. Hayırlısı bakalım.
Çağırıyor bizi mazi, ya şehidiz ya da gazi. Kör olsanız yine bizi göreceksiniz. Çağırıyor bizi mazi, ya şehidiz ya da gazi. Kör olsanız yine bizi göreceksiniz. Görün mazlum göcünü, kralı tahtı tacını, şu garip Türk'ün gücünü göreceksiniz. Görün mazlumun göcünü, kralı tahtı tacını, şu garip Türk'ün gücünü göreceksiniz.
Evet, aileyi biliyorsun abi, sorunlar biraz yazamıyorum demiş. Bir kurtulamadın gittin sen de o sorunlardan ve sorunlu <laughs> aileden. Hocam PMÖ ne zaman açıklanır sizce demiş. Gerek gördükleri zaman diyelim. Her dönemi bu dönemden bütün sonraki dönemleri hep böyle bekleyin. Tamam. Ne zaman isterlerse o zaman. Çünkü bu konularda tarih yok. Bunu artık ezberleyin. Artık tahminlerde tutmaz öyle. Çünkü POMEM'de olsun, PMÖ'de olsun kimse tahmin tutturamıyor. Son gün kala anca tutturursa o da tahmin sayılmaz. Tahmin dediğin aylar öncesinden yapılır. Tutarsa helal olsun dersin. Öyle son gün tahmin yapılmaz. Ve yani bunları kimse bilemez. Boşuna bir araştırmayın, bekleyin sadece. Evet, Sema Akdoğan demiş ki abi benim babam terör gazisi. Bir de şehrimden bir tek PMÖ bayan öğrenci olarak ben gittim. Ve hepsinde başarılı oldum. Sizce ilk 500'e girebilir miyim diyor. Babanın terör gazisi olması sana pek bir puan açısından etki etmez. Mülakatta sen önemlisin. Diğer puanların iyiyse seni sıralamada bir yere koyacaktır. Bahsettiğin durumlarda şimdi ilk 500'e girebilir miyim diyorsun. Yine de ne olursa olsun puanına bağlı. Nasıl bir şey? Girebilirsin de. Sizce para mı rahatlık mı önemli? Para varsa rahatlık vardır zaten. <laughs> Melodi. Sen böyle anladığım kadarıyla biraz karakter analizi yapayım mı sana? Şöyle yazdığın ilk mesajdan bu mesaja kadar. Sen böyle canın sıkılıyor biliyor musun? Daha biraz da toysun herhalde. Yaşın kaç bilmiyorum. Ufak herhalde. Hayatında yüzünü görmemişsin. Sen macera arıyorsun kızım yani söyleyeyim sana. Boş sorular sorma bakayım. Rabia Tuncel selamlar hocam demiş. Aleykümselam. <laughs> Hoş geldin. Bir polis olarak zabıta ile görüşünüz nedir diyor. Allah Allah, polis mi var burada? Polis göremedim. Nerede polis? Polis değilim ben. Zabıta ile. Zabıtalık yani dışarıdasın. Denetime çıkarsın. Bu şekilde yani pazar, çarşı pazar denetimi, fiyat denetimi, esnaf denetimi, market denetimi bunlarla alakalı. Dışarıda gezmeyi, bunları denetlemeyi seversen yap.
Katiplikte yazı yazarsın durmadan. Yani biliyorsun hangisi sana uygunsa. Sonuçta birini seçeceksin. Valla parası olan her mesleği seçin. Hiç carduna curduna bakmayın. Hocam eğer diyor ilk 500'e girersek ondan sonra intibak eğitimi varmış. O nasıl ne zaman olur diyor. Zamanı belirsiz. Daha sonuç tarihini bilmiyoruz. İntibakı hiç bilemeyiz. Ne zaman nasıl olur demişsin. İntibak eğitimini zaten Miraç hocamız anlatmıştık. Kazanan adaylardan zaten. YouTube'da PMO POMEM kazanan aday videomuz var. Ona bakın. Detaylar orada. Ama şöyle kısaca söylemek gerekirse okula alışma eğitimi, sağa sola dönüşler, selamlama, ast-üst ilişkisi bunlardan bahsedilir. Size biraz psikolojik testler uygulanır. Zorluk açısından bıraksın diye. Bakalım kimler bırakacak veya bırakmayacak diye. Bu şekilde geçer. Sağlık raporları aldırılır. Güvenlik soruşturmanız olur. Miraç Kaymakam'la görüştüm. Sinan'la görüştüm. İyi yani sıkıntı yok. Ama yayın bildirim gitmemiştir. Evet Elif yine formunda. Kişisel sorular sormak yasaktır. Büyük harfle yazmak yasaktır <laughs> bilginize demiş. İğnelemiş. Rabia Tunceli nasılsınız demiş. İyiyim teşekkürler. Sen nasılsın?
Şehidiz ya da gazi, kör olsanız yine bizi göreceksiniz.
Evet arkadaşlar.
Çağırıyor bizi mazi, ya şehidiz ya da gazi, kör olsanız yine bizi göreceksiniz. Görün mazlumun öcünü, kralı tahtı tacını, şu garip Türk'ün gücünü göreceksiniz. Görün mazlumun öcünü, kralı tahtı tacını, şu garip Türk'ün gücünü göreceksiniz.
Evet 29. dönem ilanı ne zaman geliyor? Aralık diye tahminde bulunuyorduk ama şu KPSS'nin iptal olmasından dolayı sarkar gibi geliyor. Büyük harfle yazmak neden yasak demiş. Elif'in vardır bir bildiği. Yüksek lisans yapıyorum abi. Şu an derse geçiyorum. Yine görüşürüz diyor. Görüşürüz. Kolay gelsin. Selamlar. Alımların öne alınması sizce mümkün müdür? Niye araya sıkıştırsınlar ki öne alsınlar? Ya şimdi şöyle bir şey var. Devlet isterse bunları yapabilir ama şu an Zannetmiyorum böyle alımları öne alayan. Elinde sizin işiniz yok yani. Aman hemen polis alalım. Aman bitti hemen bir daha alalım. Böyle değil, rahat rahat. Yavaş yavaş. Biraz uzatıyorlar süreçleri. Ben de iyiyim hocam, sesinizi özledim geldim diyor. Sağ olasın, hoş geldin. Abi özel harekatı PMO'dan geçiliyormuş galiba, biliyor musun? Evet geçiliyordu. Seçmelere geliyorlardı ama artık gelmediklerini duyduk. Yani ya da fazla gelmiyorlarmış. Çünkü ihtiyaç fazla yok. Onu da söyleyeyim yani. Peki hocam bayan PM okulu 2 tane tek mi var? Okulların sayısını şu an aklımda yok. Bayan erkek ayrımı olarak da yok zaten. Polis Akademisi sitesine girdiğinizde orada bir kısım var okullarla alakalı. Okulların isimleri yazıyor zaten. Önemli olan sizin kazanmanız. Okul hangisi olacağı önemli değil. Başarınıza, çalışmanıza odaklanın. 28. dönem mezuniyet öne çekilecek diyorlar. Bu her dönem çıkan bir dedikodu. Hep çekiliyor çekiliyor diyorlar. Bazı dönemler evet çekildi, doğru çıktı. Bazı dönemler çekilmedi. Yani şu an resmi olmayan konulara itibar etmeyin. Yani boş bilgi. Özge Aslan demiş. Özgen Aslan, 3600 ek gösterge sebebiyle emekli çok olacak diye, seçimler nedeniyle alımlar artar diye söylentiler var demiş. Bu konuda zaten biz video çektik. Evet doğrudur. Hoş geldiniz. Mesajlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Çağırıyor bizi mazi, ya şehidiz ya da gazi. Kör olsanız yine bizi göreceksiniz.
500 kadın pöhten sonra birkaç sene kadın pöh alınmayacak diyorlardı. Doğru mu? Zaten bayan alımı, dışarıdan bayan alımı bir defaya mahsus yapıldı. O da bayanların yoğun çalışmaları ve istekleri, taleplerini direkt bakana oraya buraya iletmesiyle oldu. Yoksa hiç alınmayacaktı. Ya ihtiyaçtan alınmadı o bayanlar. Sırf onlar istedi diye bir seçim yatırımı gibi düşünebilirsiniz o dönemde. Star TV'ye çıktılar. Videosu hala var. Oradaki konuşma metnini zaten arkadaşımıza ben yazı vermiştim. Asena ismi zaten şeyde var. Ben de ekli. Yani bundan sonra olması size bağlı. Yani yine o arkadaşlar gibi. Ya şöyle diyorum. Mesela özelden yazıyorlar bana. Geçen de yazdı arkadaşlar. Bayan arkadaşlar. Özel harekat alımı olsun. Bunun için ne yapabiliriz veya olur mu diyorlar. Diyorum ki toplanın. O 500 kadın özel hareket alındı ya. Onlar nasıl uğraştıysa siz de öyle uğraşın diyoruz.
Yani surat asıklığı işareti emojisi atıyorlar. Yani böyle üf püf ediyorlar. O zaman demek ki istemiyorsun. O arkadaşlar kadar istemiyorsunuz. Yani gerçekten istiyorsanız o arkadaşlar kadar ya da daha fazla çalışma yapın. Bir araya gelin. Yani hep böyle her sene sorarsınız. Kadın PÖ alınacak mı? Alınacak mı? Alınmayacak, alınmayacak. Siz uğraşmazsanız alınmaz. Aktif olarak bayan PÖ'ye ihtiyaç yok. Zaten bırak bayan PÖ, erkek özel harekata da şu an öyle fazla ihtiyaç yok. İhtiyaç vardır ama o kadar eskisi gibi değil arkadaşlar. Ya bir şey için uğraşın. Ben yapamam edemem demeyin. Yaparsınız. Et be Elif. Allah'ını kurban. İki dönem POMEM sınavına girdim. Başarısız geldi sonuç. Denemeye devam etmeli miyim? Kendi başına çalışıyorsan deneme. Bizle çalışacaksan dene. Sözlü mülakat için bize katıl. Evet. Vallahi hepsini de yaparım abi demiş. Sözüm inşallah bakalım. Sözlü mülakat eğitimleri için dönem gelince bize katıl. Evet, son mesajları alalım, artık kapatacağım. Yarın nöbet var arkadaşlar, o yüzden. Sabah gideceğim. Son mesajları alalım. Yine sonra yayın açarız.
Çağırıyor bizi mazi, ya şehidiz ya da gazi. Kör olsanız yine bizi göreceksiniz. Görün mazlumun göcünü, kralı tahtı tacı. Şu garip Türk'ün gücünü göreceksiniz. Görün mazlumun göcünü, kralı tahtı tacını. Şu garip Türk'ün gücünü göreceksiniz.
Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Elif Ertunç, sınava gireceğim sene yaşım yetmiyor. Öğrendiğim an kahroldum demiş. O sıkıntı değil ki yani. Yaşın gelir girersin yani. Beklersin. Yani sıkıntı şu. Hiç giremeyen arkadaşlar var Elif. Sağlık sorunu olup katılamayanlar var. Yani seninkisi bir sıkıntı değil. Hiç kafanı takma. Bu arada E-Devlet'ten isim <laughs> değişikliği yapılıyormuş arkadaşlar. Bilginiz vardır. Ben bugün eğer kabul olursa şu an o şeyde isim değişikliği yaptım. Ama şimdi söylemeyeceğim onu. Değişirse söyleyeceğim yeni ismimi. Tahmin de yapabilirsiniz ama yayını kapatacağım, sonra yaparız. Evet, teşekkür ederiz katıldığınız için. Başka sorunuz veya mesajınız yok. Yeni bir yayında görüşürüz arkadaşlar. İlerleyen müsait zamanlarda yine yayın açarım. Mutlaka katılınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Çağırıyor bizi mazi, ya şehidiz ya da gazi. Kör olsanız yine
Evet Elif.
bizi göreceksiniz. Çağırıyor bizi mazi,
İlknur en yakın yayın ne zaman bilemeyeceğim ya, keyfime göre, tamam mı? Yani ne zaman istersem o zaman açtığım için. Bazen bildirim gelmeyebiliyor. Siz bakın ara ara kanala ya da yazarsınız yayın ne zaman diye yakın bir tarih. Ya şöyle söyleyeyim, 4 gün yayın açmayacağım, o kesin. Çünkü 4 gün gündüz nöbeti kitlemişler, zor. İzinli günde 5 ya da 6 gün sonra açabilirim belki. Hocam bu sene 100 bayan grubumuz vardı parkura girerken parkuru geçen sadece 4 kişiydik. Sizce ilk 500'e girmek kolay olur mu? Sen illa gireceğim diyorsun. Yani o zaman girersin. Şimdi bakın 100 bayan grubu tamam, sizin şansınız fazla PMO'da bu sefer. Ama Sema Akdoğan, yani sen girecek misin bilemem ben bunu. Puanlarını bilmemiz gerek. Mülakatın nasıl geçti onu bilmemiz gerek. Bunları bilmeden senin böyle tahmini varsayımlarınla ya da böyle gittiğin parkurdaki görünümle, sadece ülkede senin gittiğin parkur yok. Anlatabildim mi? Yani sen kendi parkuruna gidenlere göre bakıyorsun. Kendini bir sıralamaya koymaya çalışıyorsun. Ülkede bir sürü parkura giden, sınava giren var. Bunların bilmeden elenen kim, puanları ne? Böyle 500'e girer miyim? Evet girersin ya. Bilgisiz birisi olsana evet girersin derdi. O yüzden ya da giremezsin derdi. Hiçbir şey demek istemiyorum. Nasip diyorum ve puanlarını bilmek gerek. Tamam, anladın? Good morning. Evet Elif, gerçek isim. <laughs> Yeni isim POMEMRAH. İyice uyumuyor Elif. Sağ olasın. Özelden yazarsan söylerim sana. Hadi bakayım. Görüşürüz. Fazla tutma hadi.
ya şehidiz ya da gazi. Kör olsanız yine bizi göreceksiniz. Görün mazlumun göcünü, kralı tahtı tacını, şu garip Türk'ün gücünü göreceksiniz. Görün mazlumun göcünü, kralı tahtı tacını, şu garip Türk'ün gücünü göreceksiniz. Görün mazlumun göcünü, kralı tahtı tacını, şu garip Türk'ün gücünü göreceksiniz. Görün mazlumun göcünü, kralı tahtı tacını, şu garip Türk'ün gücünü göreceksiniz.